C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. on dokuz Mart'ta gözaltına alınmadan hemen önce, bir gün öncesinde hatırlarsınız, hatta bir gün bile değil, on iki saat öncesinde önce üniversite diplomasının iptal edildiği duyurulmuştu. Bütün olaylar aslında oradan başlamıştı. Ama bakın aradan kaç gün geçti. O tarihten bu yana neredeyse bir ay oldu. İmamoğlu'nun diplomasının iptaliyle ilgili hala resmi bir belge yok. İmamoğlu'nun avukatı konuştu. Ekrem İmamoğlu üniversite diplomasının hala E-Devlet sistemi üzerinden görüldüğünü açıkladı.
otuz beş yıl sonra benim diplomamı iptal ettirmeye çalışıyorlar. Ekrem karşıma rakip çıkmasın. O günü bugünden kesmek istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını
Tutuklanmadan önce böyle seslendi İmamoğlu. otuz beş yıl önce mezun olduğu İstanbul Üniversitesi karar aldı. Bir iktisatçı, bir onkoloji uzmanı ve bir konservatuar hocası İmamoğlu'nun diploması usulsüz dedi. on sekiz Mart'ta iptali yönünde karar geldi. Ancak o tarihten beri diploma ile ilgili resmi hiçbir işlem başlatılmadı.
Üniversite bir ilanda bulundu ve bu kararı verdiğini söyledi. Kararı talep etmemize rağmen kararı hiçbir şekilde tarafımıza verilmiyor.
İmamoğlu'nun C H P'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön seçime gireceğini duyurmasının ardından üniversite diplomasıyla ilgili tartışmalar hızlandı. yirmi iki Şubat'ta Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Yükseköğretim Kurulu raporu gerekçe gösterilerek İmamoğlu'nun diplomasıyla ilgili soruşturma başlatıldığı duyuruldu. Ekrem İmamoğlu'na sahtecilik suçlaması yöneltildi, ifadeye çağrıldı.
Çok arkadaşlarım var. Ben üniversitedeki arkadaşlarımı e, çağırsam miting yaparım. Ama adamın birisi tavla oynayacak adam bulamaz.
İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunu olan İmamoğlu için daha önce rektörlük tarafından inceleme yapıldığı ortaya çıktı. yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde İmamoğlu'nun diploması için usule uygundur raporu hazırlandı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını da kendi belirleyecek aklı sıra. Bu Ekrem'in önünü kesersen bu partide milyonlarca Ekrem var. Milyonlarca Ekrem var.
on sekiz Mart'ta İstanbul Üniversitesi İmamoğlu'nun diplomasının iptal edildiğini duyurdu. O tarihten bu yana neredeyse bir ay geçti ancak hiçbir resmi tebliğ yapılmadı. İmamoğlu'nun üniversite diploması hala geçerli.
E-Devlet'ten sorguluyoruz. Orada da bu kararı göremiyoruz. Hala diploması geçerli bir kütük sicil silme işlemi de yapılmamış. Kabul edildiğini bir web sitesinde ilan edildi. Biz oradan okuduk. Karar önümüze geldiğinde bakacağız. Gerçekten üniversite yönetim kurulunun bir kararı var mı?
Benim otuz beş yıllık diplomamı iptal ettirmeye çalışanlar başarılı olursa yarın da sizin kırk yıllık, elli yıllık, altmış yıllık zeytin tarlalarınıza, bankadaki paranıza çöker bunlar. Çöker bunlar.
Ve on dokuz Mart'taki bu gözaltı sonrasında özellikle diplomanın iptal edilmesi sebeple öğrenciler üniversitelerde eylemlere başlamıştı.